Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. Terra Classic Coin için önemli haberlerim var. Do Kwon tarafında Terra ile ilgili önemli paylaşımlar oldu. Onları sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda Terra Rebels'ın önemli açıklamaları var. Yine bunları da sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağ alt köşede gördüğünüz Telegram kanalımıza da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Haberleri, önemli haberleri ilk olarak orada paylaşıyoruz. Aynı zamanda yeni videolardan da ilk sizlerin haberi oluyor. Telegram için Gri Ekonomi YouTube üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. İlk olarak şu anda bir yükseliş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. %4.38'lik bir artış var. Bitcoin karşısında %1.5 yine o seviyelerde, Ethereum karşısında da yine %1.5'a yakın seviyelerde artışlar görüyoruz. Market cap 2 milyarın altına düşmüştü fakat gün içerisinde 1.8 milyarları da gördü. Şu anda 1 milyar 927 milyon seviyesinde. Hacme gelecek olursak hacimde büyük bir düşüş görüyoruz diyebiliriz. Çünkü %40'lık hemen hemen bir düşüş var. 580 milyon dolar seviyesine gerilemiş durumda. Arzımızda bir değişiklik yok. Hani bazı arkadaşlar soruyor, o kadar yakım yapılıyor madem neden bu toplam arzı etki etmiyor diye. Bu yakımları TFL'in güncellemesi lazım arkadaşlar. Güncel sayıları işte CoinMarketCap'e ve diğer borsalara göndermesi lazım ki hani buralarda da güncellenmiş olsun. Hani bu TFL'in eline bakıyor biraz. Onu da yine sizlerle paylaşmış olalım. Şimdi grafiğe geldiğimiz zaman grafikte güzel bir mum açtığımızı görüyoruz. Telegram kanalımızda da yazdım. Ben 30.600 seviyelerinde, bu seviyelerde 30.650 seviyelerinde hatta long işlemi açtım. Tabi sizlere kaldıraçlı işlemleri tavsiye etmiyorum. Girecekseniz de en azından düşük kaldıraçla girmenizi tavsiye ederim. Ben bu aşamadan sonra LUNC Coin'in pek bu seviyelerde kalacağını düşünmediğim için bir ufak long işlemi açtım. Aynı zamanda kenarda tuttuğum zaten hali hazırda LUNC coin'lerim de var. Onları satmayı düşünmüyorum en azından kısa vadede. Belli başlı böyle kademe kademe alımlarım oluyor. Bunları al sat için kullanacağım. Hani al sat için şu anda long pozisyonu açtığımı söyleyeyim. Tabii bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kripto tehlikeli bir yatırım aracıdır arkadaşlar. Yatırım işlemlerinizi buna göre yapmanız gerekli. Şimdi grafiğimize geçelim. Grafikte saatlikte görüyorsunuz aşağıdan yukarı yönlü güzel bir yükseliş başladı. RSI'da aynı şekilde saatlik hareketli ortalamanın da yakınlarına gelmiş durumda. Önümüzdeki saatler içerisinde 1-2 saat içerisinde belki orayı yakalayabilir ve hatta bunun birleşme noktası da şu anda 32 noktası. Bu seviyelerden güçlü bir direnç bulabilir. Bu dirençle birlikte belki aşağı yönlü hafif kırılım olabilir. Yani şu şekilde bir düşüş görebiliriz. Fakat bu düşüş çok fazla sürmez. Gün kapanışını ben en azından 32 seviyelerinde yapabileceğimizi düşünüyorum. Sonrasında belki yeniden bu şekilde bir hamle gelebilir. Benim beklentim şu anda LUNC Coin'de bu şekilde.
Haberlerimize geçelim dilerseniz sırasıyla. Haberlerimizde neler var? İlk olarak yakımlara bir bakalım. Yakımlarda şu anda toplam yakım 13 milyar 864 milyonluk LUNC yakılmış durumda arkadaşlar. Binance'ın 5 milyar 611 milyonluk bir yakımı var. Dün 5 milyar 595 milyonluk bir yakım yapmışlardı. Bu yakım sayesinde birinci sıraya ulaştılar. Onun ardından 1.2 vergimiz geliyor. Vergi yakımı geliyor. 3 milyar 931 milyon seviyesinde, sonra da Lunatics Token'ın reklam amaçlı yaptığı yakımlar ve MEXC'in yaptığı yakımlar geliyor arkadaşlar. Yine MEXC borsasının da önemli seviyede yakım yaptığını görüyoruz. Dördüncü sıradalar. Gerçekten güzel yakım yaptıklarını söyleyelim. Şimdi Binance yakımı neden vergi yakımı olarak geçmiyor? Onu da bir inceleyelim. Çünkü burada görüyorsunuz toplam yakılan kısım, hani bu cüzdan üzerinden yapılan yakımlar. Bir de burada Burn Tax diye bir yer var. Burada vergi yakımında Binance'in yakımı gözükmüyor. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi şu arkadaşlar. Binance şu anda vergi yakımı yapmıyor. %1.2'lik yakım yapmıyor. %0.1'lik kendi aldıkları komisyonları yakmaya başladılar. Bir hafta içerisinde de, bir hafta değil, bir haftadan biraz daha kısa bir süre içerisinde de bu 1.8 milyon dolar, yani şuradan hemen açalım. Neredeydi? Burn Tax değil, Burn Volume değil, Top Burners, evet burada. Burada hani 5 milyar 600 milyonluk bir yakım 1.8 milyon dolara tekabül ediyor. CZ bunu kendi cebinden verdi. Binance'in kendi komisyonlarını yaktı çünkü. Bunu bazı arkadaşlar şu şekilde zaten yorumlar yapmış. Hani zaten manipülasyonlarla çok daha fazlasını elde etti. Hani 1.8 milyon dolar ne ki diye. Fakat vermek istemese vermeyebilirdi yani. Bu tabii ciddi bir iddia fakat eğer öyle olsa bile yine 1.8 milyon dolar vermek zorunda değil. %1.2'lik yakım yapardı. Hani bu sayede hem kullanıcılardan da para almış olurdu. Kendi cebinden eksilmemiş olurdu. Hem de topluluğun dediğini yapmış olurdu. Bunu da yine sizlerle paylaşmak istedim. Hani vergi yakımı değil, kendi komisyonlarını yakıyorlar. Bunu da paylaşmış olalım. Şimdi bugün Do Kwon'un çok fazla paylaşımı oldu arkadaşlar. Uzun zamandan beri paylaşım yapmıyordu. Bugün bir anda Luna ile ilgili, Terra ile ilgili daha doğrusu yeni güncellemeleri aktardı. Tabii dün de yine paylaşım olmuş bir tane. Daha öncesinde 28 Eylül'de kendi kaçma haberleriyle ilgili yorumlar yapmıştı. Sonrasında bugün işte görüyorsunuz teker teker yeni anlaşmaları paylaştı. Burada görüyorsunuz teker teker Terra üzerinde yapılan yeni güncellemeleri, yeni haberleri bizlerle paylaştı.
Bu aşamada hala Terra'nın arkasında olduğunu, Luna'nın arkasında olduğunu görüyoruz. Bu da bizler için değerli tabii ki. Hani hala kendisini tamamen çekmiş durumda değil. Yeni, yeni güncellemelere de açık olduğunu bu aşamada görüyoruz. Bir diğer haberimiz şu arkadaşlar. Bugün öğlen saatlerinde zaten sizlerle paylaşmıştık. Şöyle bir durum var demiştik. Hani USDN diye bir proje geliyordu. Hani bunun bir önerisi gelmişti. Fakat Edward Kim bu şekilde bir açıklama yapmıştı. Alex çok iyi düşünülmüş bir teklifle öne çıktı ve çabalarını destekliyor ve alkışlıyorum. Zaradar'ın farklı bir teklifi var ve ben de onu destekliyorum. Artıları ve eksileri tartabilmemiz için başkalarının fikirlerini masaya getirmeye teşvik ediyorum. Lütfen yapıcı tutun demiş. Hani evet böyle bir teklif var fakat bunu hemen kabul edeceğiz diye bir şey yok anlamına geliyor. Bu şekilde bir yine Zaradar'da bir paylaşım yaptı. Bunu da yine inceleyelim. USDC'yi daha fazla LUNC basmadan düzeltebiliriz. Diğer insanların kötü fikirlerini benim kişisel sorunum haline getirme ve kodun sorumluluğu bende olduğu sürece hiç kimsenin ek LUNC coinleri basmayacağına güvendiğimde bana güven tarzında bir açıklaması olmuş. Yani şunu demeye çalışıyor. Herhangi bir LUNC coin basımı gerçekleşmeyecek. Başkalarının fikirleri için en azından böyle bir işlem yapılmayacak demiş. Tabii olması gereken de bu. Çünkü bu aşamada 500 milyarlık LUNC eklemesi topluluğun tamamen güvenini kaybetmeye sebep olabilir. Bu sebeple izledikleri yolun ben doğru bir yol olduğunu düşünüyorum. Zaradar ve Edward Kim'in şu anda izledikleri rotanın ben doğru yol olduğunu düşünüyorum. Bir diğer haberimiz değil açıkçası. Paylaşımımız bu. Nedir bu paylaşım? Bu paylaşım şu arkadaşlar. Elinizdeki %10 LUNC'u hani yakımların 50 kat daha fazla hızlanması için elinizden çıkarır mıydınız? Yani %10'luk bir cüzdanınızdan LUNC coin'i 50 kat daha hızlı yakım için verir miydiniz? Yorumlarda bunu belirtmenizi istiyorum. Bu şekilde sizlerle bir interaktif sohbet gerçekleştirmiş oluruz. Ben de yorumlarda kendi fikirlerimi de yine belirtirim arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.